Evet arkadaşlar, bu dersimizde switchlerde, anahtarlarda basic yapılandırmayı yapacağız. Onun için Packet Tracer'ımızdan hemen şuradan bir tane 2960 switch alıyoruz. Switch'imizi aldık. Bu switch'imiz normal switch'lerden farkı neydi arkadaşlar? Yapılandırabilir olması. Yani biz bunu kodlayabilip yapılandırabiliyoruz. Bunun için bir bilgisayar ekleyelim. Gerçek cihazlı simülasyon zaten gerçeğin örneğidir arkadaşlar. Birden farklı şekilde biz buna bağlanabiliyorduk. Bir tane şuradan bir düz patch kablo alıyorum. Fast Ethernet portundan switch'in herhangi bir portuna bağlamamda sakınca yok. Bağlıyorum. Biz buna bağlanmak için arkadaşlar normalde bilgisayar ve switch arasındaki bağlantı bu şekilde oluyordu. Biz switch'imizin içerisine girip yapılandırma yapmak için simülasyonun üzerine direkt tıklayıp şuradaki CLI moduna geçip kodlamaya başlayabiliyoruz arkadaşlar. Ama gerçek cihazlarda böyle bir şansımız yok. Yani switch'in üzerine tıklama gibi durum yok. O zaman ne yapıyoruz? Şurada bakın bir turkuaz rengi bir mavi kablomuz vardı. Bu kablomuzu alıyoruz. Bu kablomuz serial kablosu diye, yani konsol kablosu diye geçiyor. Biz bunu cihazımızın serial bağlantısına bağlıyoruz. Ki atölyemizde biliyorsunuz kasalarda serial yok. Serial to USB converter kullanıyoruz arkadaşlar. Yani serial kablosunu serial ucuna bağladık bilgisayarın. Daha sonra switch'imizin konsol bağlantısı yeri var arkadaşlar. Bakın portlar haricinde bir de konsol yeri var. Buraya tıklıyoruz. Gerçek cihazlarda biz bilgisayarımızda bir terminal programı kullanıyoruz. Biz PuTTY'yi kullanıyoruz. PuTTY'ye girip cihazımızın aygıt yöneticisinden COM kaç bağlantı noktasının COM kaç olduğunu öğrenip direkt oradan bağlanabiliyoruz. Burada ise cihazın masaüstü uygulamalarından terminal uygulamasına geliyoruz arkadaşlar. Varsayılan olarak zaten direkt bu ekran karşımıza çıkıyor. OK diyoruz. Direkt bizim switch'imizin ekranına geliyoruz. Enter diyorum. Direkt switch'in içerisindeyiz arkadaşlar. Bir de bunun farklı bağlanma şekli uzaktan bağlanabiliyorduk. Onu daha sonraki derste yapacağız. Switch'e bağlandık. Biz ilk başta bunu ne yapalım arkadaşlar? Enable mode diyerekten arkadaşlar büyük harflerle bunu değiştireyim. Enable diyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ayrıcalıklı exec, yani bu kare diyez moda geçiyoruz arkadaşlar. Burada kullanacağımız bazı komutlar var. Burada kullanacağımız komutlar soru işareti hiç bilmiyorsak soru işareti yazdığımız zaman görüyoruz arkadaşlar. Bu komutları burada kullanabiliyoruz. Ama esas yapılandırmayı biz buradan yapmıyoruz arkadaşlar. Buradan biz ne yapacağız? Enable diyerekten arkadaşlar ne yapacağız? Pardon, enable dedik. Configure, değil mi? Configure terminal diyerekten arkadaşlar Biz config yani yapılandırılabilir, ayrıcalıklı yapılandırılabilir config moda geçtik arkadaşlar. Yapılandırmalarımızı burada yapıyoruz. Basic yapılandırma komutları dediğimiz komutlardan başlayalım. İlk olarak switch'i beğenmedim ben, ne yapalım? Hostname diyerekten Türkçe değiştirelim bunu. Ne yapalım? Anahtar diyelim ismini. Çünkü Türkçe karşılığı neydi bunun? Anahtar arkadaşlar. İlk olarak adını değiştirdik. Anahtar. Daha sonra ne yapalım? Her önüne gelen arkadaşlar buraya girmesin. Her önüne gelen girmesin diyorsak şifre vermemiz lazım değil mi? Bunun için enable password de diyebiliyoruz, secret de diyebiliyoruz arkadaşlar. Enable secret'te daha güçlü bir şifreleme yapısı var MD5 formatında. Enable password dediğimizde daha zayıf Type 7 şeklinde ama daha zayıf bir şifreleme modu arkadaşlar. Onun için enable secret diyorum. Sonra şifremi yazıyorum. Varsayılan atölyelerde kullandığımız şifre enable secret Cisco diyorum. Bunu yazdıktan sonra bu şifreyi bilmeyen buraya giremeyecek. Yani configure moda, enable moduna giremeyecek arkadaşlar. Yaptığımız yapılandırmayı görmek için kullandığımız komut var. Show komutu. Show komutu burada kullanılıyor muydu? Bakıyoruz. Hayır. Show komutu çünkü burada kullanılmıyor. Bir üstteki ayrıcalıklı exec moddaki kullanılıyor. Onun için burada bir exit diyorum buradan bir çıkıyorum. Nereye? BIOS modu arkadaşlar. Exec moduna. Exit dedim. Show komutunu burada kullanabiliyorum. Show running configuration dediğimiz zaman daha önce yapmış olduğum yapılandırmaları görüyordum. Ben show run diye kısasını yazıyorum. Enter diyorum. Bakın burada şuraya baktığımız zaman hostname'ini anahtar olarak değiştirdiğim ve enable secret 5 diyerekten bakın böyle bir MD5 Type 7 olaraktan formatlanmış bir şifreleme metodu görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer ben bunu enable password ile yapsaydım bu şekilde şifreleri görünmeyecekti. Denemesi bedava. Enter'la tek tek iniyorsunuz. Backspace ile arkadaşlar sayfa sayfa ineriz. Geldik buraya. Yine configure terminali kısa bir şekilde şöyle conf t yapılaraktan geldim buraya. Ben eğer yazmış olduğum bir komutu silmek istiyorsam aynı komutu yine yazıyorum. Enable secret Cisco. Bu şekilde şifre vermiştim. Başına sadece no ekliyorum arkadaşlar. O komutu iptal etmek için başına geliyorum. CTRL A kısa yol tuşuyla başına geldim. No diyorum. Boşluk bırakıyorum. Şu anda şifrelemeyi iptal etmiş olmam lazım. Invalid input detected marked diyor. Neden? Neyi hatalı yaptık?
Enable Secret Cisco. Şimdi bunu kontrol etmek için bakalım şifre iptal olmuş mu? Show komutu exec modda çalışıyordu ama ben farklı ortamlarda çalıştırmak için başına do yazarsam o komutu kullanabiliyordum. Show run deyip buradan da buraya erişebilirim. İptal olmadı arkadaşlar. Bunu tekrardan bakalım. Tekrardan diyorum. No enable secret Cisco. Buradaki hatamız ne? Üst yön tuşuna basaraktan en son tuşa geldim. Evet. Şifreyi yazmıyoruz arkadaşlar. Şifreyi yazmıyoruz. Niye? Sadece bu moddaki şifreyi kaldır diyoruz. Şu şifre falan ben bilemem yani. Hangi şifre olduğunu bilmiyorum. Onun için bu komuta bu şekilde yazmam yeterli. Şimdi tekrardan do show run yapalım. Bakalım, kontrol edelim. Gördüğünüz gibi artık şifre yapılandırması gitti. Buradan backspace'de hızlı bir şekilde geldim. Yine enable, bu defa password diyelim. Şifre aynı olsun, fark etmez. Enable password Cisco diyelim. Sonra yine do show run diyerekten arkadaşlar bir bakalım bakalım ne olmuş. Bakıyorsunuz, Enable Secret Cisco dediğim zaman burayı kriptolamıştı. Enable Password dediğim zaman daha zayıf bir şifreleme metodu olduğu için bakın kriptolamadı. Hocam ben bunu peki kriptolayamam mı? Kriptolarım arkadaşlar. Kullanacağım komut service password, şöyle tab'a basıp komutu tamamlayabilirsiniz. Service password encryption komutunu kullanaraktan arkadaşlar ben bunu da kriptolarım. Şimdi tekrardan kontrol edelim. Bakalım kriptolamış mı? Gördüğünüz gibi type 7 şeklinde kriptolamış arkadaşlar. Bu zayıf bir şifre metodu çünkü web sitelerinde şu kodu kopyalayıp şifreyi öğrenebiliyorsunuz. Bazı sitelerde bu mümkün. Ama Enable Secret ile ben bunu şifrelersem bu web sitelerinden vesaire kıramıyorsunuz arkadaşlar. Hocam bir şifre verdim. Ben üzerine şimdi Enable Secret Cisco yazdım. Enable Secret daha güçlü bir şifreleme metodu olduğu için password'un üstüne gelecek. Bu şifre geçerli olacak arkadaşlar. Ne dedi? Dedi ki Enable Secret you have choose in the same as your enable password. Yani aynı şifreyi kullandınız dedi. İsterseniz dedi this not recommend re-enter the enable secret. Yani diyor ki aynı şifreyi vermeyin diyor password'e verdiğiniz şifreyi. O zaman ne yapacağım? Ben şuna Cisco 1 diyeceğim arkadaşlar.
Şu anda kabul etti. Komutumuzu kontrol edelim veyahut da buradan komple çıkalım. Exit diyorum. Bir daha exit diyeceğim. En başa geldim. Şimdi enable kısmına geldim. Buradan arkadaşlar exec moda geçmek için iki tane komut var kullandığım. Enable, disable arkadaşlar. Enable komutunu kullanıyorum. Benden şifre istiyor. İlk başta password ile girdiğim Cisco'yu yazıyorum. Cisco yazdım. Enter dedim. Bakın şifreyi kabul etmedi. Geçmedi. Niye? Çünkü üst versiyon bir şifreleme metodu geldiği zaman arkadaşlar alttakini eziyor. Üstüne çıkıyor ve o geçerli oluyor. Enable Secret'te yazdığım Cisco 1 yani Cisco 1'i yazdım. Bakın bu defa aktif oldu arkadaşlar. Sonra bunu yazdıktan sonra configure terminal deyip buraya geçiyoruz. Şifre kısmı burası arkadaşlar. Bir de bir hatalı bir şey yazdığım zaman arkadaşlar, bu genelde ne yapıyordu? DNS komutuna falan geçiyor. Yani bu sorgulamasına geçiyor. Şifre kilitleniyor. Bu kilitlenmeyi iptal etmek için no IP domain lookup komutunu kullanıyorduk bize. Basic yapılandırmada genelde ilk yaptığım komutlar bunlar. Niye? Bunu yapayım ki IP'den sonra tire yok. Komutu yanlış yazdık. No IP boşluk yazıyoruz. Domain lookup. Doğrusu bu arkadaşlar. Şimdi artık benim hatalı yazdıklarımda da DNS sorgusu başlatıp ekranımı kilitlememiş olacak arkadaşlar. Bu da bu işe yaradı. Daha sonra ne yapalım? Biz dedik ya, her önüne gelen, şu ekranıma bakıyorum, her önüne gelen şu kabloyu konsol kablosuna bağlandığı zaman şu anda eğer enable şifresini biliyorsa girer. Her kabloyu bağlanan da girmesin diye buraya da bir şifre koyalım. Bunun için line console deyip buraya da girip konsol 0 deyip arkadaşlar, yani bir tane kabloyla zaten bir giriş yapabiliyorsunuz. Onun için 0 yazıyorum. Line console 0 deyip bu arayüze giriyorum bu defa. Line arayüzüne giriyorum. Konsol arayüzüne giriyorum. Burada da şifre vermek istiyorsam yazacağım komut password, bir şifre veriyorum. Ona da konsol verdim arkadaşlar. Şifreyi verip kullanıcı adı girmediğim için bu sadece şifreyi girer girmez aktif olsun diye şu komutu yazıyorum de. Login. Yani şifreyi yazması yeterli login olması için kullanıcı adına gerek yok. Normalde buraya şifreleme işlemi bu şekilde arkadaşlar yeterli. Ama bazen bu işlemleri yaptığımız zaman cihazımız log kayıtları düşüyor. Yani bilgilendirme kayıtları düşüyor. Ben şunu yaptım, bunu yaptım, bak şu port açıldı, bu port şu duruma değiştirildi gibi durumlar değişiyor. Siz o sırada yapılandırmaya devam ediyorsanız, yani komut yazmaya devam ediyorsanız sizin komutlarınızı bu log kayıtları kesiyor. Bu log kayıtlarının komutlarınızı kesmemesi için Şöyle bir komutumuz var arkadaşlar. Bir G daha yazayım. Logging synchronous dediğimiz bir komutumuz var. Bunu da burada aktif ettiğimiz zaman log kayıtları bizim yazmış olduğumuz komutları kesmemiş olacak. Burası tamam. Exit yazıyorum, çıkıyorum. Bir de uzaktan bağlantı yaparaktan ben Cisco'nun bu arayüzüne giriyordum arkadaşlar. Cisco cihazlarının arayüzüne giriyordum. Anahtarımızın arayüzüne giriyordum. Uzaktan bağlantı Telnet'le özelinde bağlantı yapmak istiyorsam şu line VTY yani Telnet kısmına da girip oraya da şifrelendirmem lazım. Şifre vermezsem Telnet'le uzaktan bağlanamam cihaza. Hocam IP'sini biliyorum ama IP'sini, Telnet IP'sini yazınca bağlanmam lazım. Hayır, şifre vermediysen IP'sini de bilsen bağlanamıyorsun. Onun için biz buraya girip 0 boşluk kaç kullanıcı aynı anda online olsun, aktif olsun istiyorsak buraya bir sayı yazıyoruz. 4 yazarsam tek seferde 5 kullanıcı aktif olarak uzaktan bağlanabilir. Hocam 4 yazdınız, neden 5 kişi diyorsunuz? Çünkü sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarda genelde bütün indeksler sıfırdan başlar. Sıfırdan başlarsak 4'e kadar 5 kullanıcı anlamına geliyor. Daha sonra buraya da şifre veriyorum. Telnet şifresi belli olsun diye direkt telnet yazdım. Buraya da login yazdım. Buraya da aynı şekilde logging synchronous komutunu yazdım ve burası da tamamlandı. Şimdi son bir anahtar yapılandırmada son bir işlemim kaldı. Benim şu ana kadarki yaptığım işlemler, evet anahtarı bir yapılandırma yapıyorum ama ben bu cihaza erişebilmek için arkadaşlar bu cihaza özel bir IP tanımlaması yapmadım. Çünkü uzaktan erişmek için normalde IP'lerini hedef göstererekten bağlanabiliyoruz. MAC adreslerini değil. Ben buna uzaktan bağlanabilmek için benim sanal bir arayüze ihtiyacım var. Bunun için şunu kullanabiliriz. Eğer show komutunu kullanacaksak exec modda olmam lazım. Config'de olduğum için başına do yazıyorum. Do show IP interface'in int, pardon özür dilerim. Int brief diyorum arkadaşlar. Şöyle bir komutum var. Bunu kullanıyorum. Bu anahtarımdaki portların listesini gösteriyor bana ve IP yapılandırması oldu mu, portların aktif olup olmadığı, yani açık bir kablo bağlanıp bağlanmadığı gibi ifadeleri, açıklamaları bana gösteriyor arkadaşlar. Enter'la iniyorum. İndikten sonra şimdi normal kısma geldiğime göre yukarı kaydırıyorum şöyle. Bakıyorum arkadaşlar. Benim bakın interface protokol, yani benim hangi portum olduğunu gösteriyor. IP adresi tanımlaması var mı? Durumu kullanılabilir mi? Evet. Metot nasıl? Manuel olarak kullanılıyor. Niye? Çünkü kabloyu biz kendimiz takıyoruz. Otomatik olarak aktif olmuyor. Durumu. Bakın sadece 2 numaralı port up arkadaşlar.
Diğerleri down, down, down. Status, durum kısmı arkadaşlar. Neden? Çünkü 2 numaralı porta ben şuradan bakıyorsunuz bir cihaz bağlamışım. Onun için burası up durumda. Kapılar varsayılan açık geldiği için anahtarlarda ne oluyor? Otomatikmen eşleşme sağlanıyor ve iletişime açık hale geliyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde gördük. Bir de en sonunda normal portlar, bakın Fast Ethernet 24 tane Fast Ethernet portu var. 2 tane de Gigabit Ethernet portu var. Fast Ethernet ile Gigabit Ethernet arasındaki fark nedir? Band genişliği. Yani birim zamanda veri aktarım hızları arkadaşlar. Gigabit Ethernet Fast Ethernet'e göre 10 kat mı 1000 kat mı?
Değil mi hocam?
1000 değil mi? 1000 kat daha hızlı arkadaşlar. Yok, bu 100 ise bu 1. O zaman 10 kat oluyor. Fast Ethernet'te 100 olması lazım. Ethernet, Fast Ethernet, Gigabit Ethernet. Bakın bir şey daha var burada arkadaşlar. VLAN 1. Bu VLAN 1 benim anahtarımın sanal portu arkadaşlar. Yani fiziksel olarak değil de ben şu physical kısmına geldiğim zaman cihazımın burası değil de cihazımın gelip üzerine tıklayıp physical kısmına geldiğim zaman bakın cihazımda şurada 24 tane Fast Ethernet portunu görüyorum. Aynı zamanda şurada 2 tane Gigabit Ethernet portunu görüyorum. Bir de şurada konsol bağlantısı yapmam için konsol bağlantısı olduğunu görüyorum. Şurası power kablosu. Şurada durumları gösteren LED simgeler. Başka da bir şey yok. Hocam bu VLAN 1 görünmüyor. Görünen bir port yok. Bu port arkadaşlar. Bu port sanal port arkadaşlar. Biz bu portuna erişiyoruz arkadaşlar. Geliyorum yine desktop terminal deyip OK deyip kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu port bizim anahtarımızın sanal portu. Fiziksel olarak yok ama var. Ve buraya bir aynı normal bir arayüze girermiş gibi buraya girip burada IP yapılandırması yapabiliyorum. O zaman nasıl girelim? Hadi bu defa uzun uzadıya yazayım. Hep int yazıyoruz. Interface VLAN 1 arkadaşlar yazıyorum. Config if, yani config modu, yapılandırma modu. Nerede yapılandırma modu? Interface'de arkadaşlar. Config if'teyim. Yani VLAN 1'deyim. Buraya geldiysen ben artık ne yaparım? Buraya bir IP tanımlaması yapabilirim arkadaşlar. IP tanımlaması yapacaksam da şunu yapacağım arkadaşlar. IP adres bir IP vereceğim. Örneğin 192.168 1.10 IP'sini vereyim arkadaşlar.
Genelde 1.1'i ben routerların portlarını yani gateway olarak tanımlarım. Onun için 1.10 ideal. Veyahut da son portunu verebiliriz. C sınıfı bir IP'nin son portu 255'ti normalde. 255 broadcast adresi olduğu için kullanamıyorum. O da ne olur? 254 olur. 254 olsun. IP'sini yazdıktan sonra bunun subnet mask'ını da yazıyorum. Ve IP atamamı gerçekleştiriyorum. Derken gerçekleştiremedim. Neden? Ne eksik? IP adres. Ne eksik arkadaşlar? Bir tane daha D eksik. Komut satırını, sintaksını yanlış eksik yazmışız. IP'sini tanımladım arkadaşlar. Burası da normalde yönlendiricilerin portları varsayılan kapalı gelir. Anahtarların bütün portları varsayılan nedir? Açıktır arkadaşlar. Kullanılabilir. Ama VLAN 1'in portu kapalı gelir arkadaşlar. Varsayılan kapalıdır. Onun için ben bunu no shutdown diyerekten arkadaşlar kapısını da açmam lazım. Aynı bir yönlendirici gibi. Bakın no shutdown der demez zaten ne yaptı? Bir log kaydı düştü. Interface VLAN 1'i yani VLAN 1 arayüzünün durumu up olarak değiştirildi. Yani artık kapısı açık. Bu da iletişime açık. Bu IP yapılandırmasını yaptıktan sonra buradan çıkıyorum. Eğer ola ki ben uzak bir ağdan buraya erişmek istiyorsam buraya bir de gateway IP'si atamam lazım. Uzak ağa bağlanmak istiyorsam burada işin içerisine yönlendirici girir. Şuraya bir tane yönlendirici bağlayayım. Sonra geleyim şunu da şuradan Gigabit Ethernet'inden bunun Gigabit Ethernet'ine bağlayayım. Yönlendirici varsa işin içinde yönlendiricinin hemen IP'sini şuradan Gigabit 0'ına şuraya girebilirim. Kapısı varsayılan kapalıdır. Bakın 10 aktif değil. Ben hızlı olarak arkadaşlar CLI değil de direkt bu görsel arayüzden IP'lerini ekleyeyim. Çünkü konumuz anahtar 1.1 dedim. Gateway'ini verdi. Kapısını açtık. Tamam. Arkadaşlar buradan başka bir uzaktan yani şu router'ın yönlendiricinin dışından herhangi bir ağdan bu switch'e erişebilir miyim? Erişirim. Erişirim. Lakin erişmem için IP'sini de verdik mi? IP'sini de verdim. Ama dışarıdan bir hattın içeriye girmesi için önce şu yönlendiriciden kapıdan, dış kapıdan gelmesi lazım. O zaman ben buna bir de ne vermem lazım arkadaşlar? IP Default Gateway deyip dış kapı anahtarını da vermem lazım. Dış kapı anahtarı da neydi? Biz router'ın bacağına hangi IP verdik? 192.168.1.1. Subnet mask yazmama gerek yok. Gateway IP'si budur deyip bunu da tanımlamış olmam yeterli arkadaşlar.
Burada yapacağımız işlemler genelde basic yapılandırmada bunlar. Başka da yok deyip burada bitiriyorum videoyu.